Mavi altı bir ve on üçe bir gibi kapanması dürüst olmak gerekirse zor bir farkla başladı oyun.
Bir golümüz var beyler en azından. Buradan toparlarız.
on üçe bir, Şiveydiz'de de altıya bir.
Şiveydiz'de ben söyledim Sergen'e, et sertti. Ama diğer tarafta büyük aksilik gördüm mü dersen görmedim. Hani orada niye gidildi bilmiyorum.
Biz birazcık geç girdik şefim. Bir de kuzu etiydi. Çok düdüklüde zaman isteyen bir etti. Başta yumurtalı köfteyi almıştım. Sonra değiştik falan. Orada biraz vakit kaybettik açıkçası.
Zaman kaybı.
Ama yani onun dışında boyutlama, dirilik falan Ömür Şef'in dediğinin birebir aynısını yapmaya çalıştık.
Bir sıkıntı görmedim ben.
Sen bulgur ıslatarak mı yoğurdun, buzlu mu yoğurdun?
Islattım. Orada vakit yok çünkü.
Azize senin şu var ya, mütevazine hayranım ya.
Ekşisiyle, verdiği pişmesiyle, yumuşaklığıyla, terbiyesiyle çok doğruydu. Ee, güzel bir şiveydiz yapmışsın. Tebrikler Burcu. Durum on üçe bir.
Teşekkür ederim.
Gerçekten ciddi bir farkla başladı yarışma. Şimdi yeşil zarfı ve duvaklı pilav Diyarbakır'ın.
Kırmızı takımda kim yaptı? Dilara ve Safanur.
Şef ama şeyi söylemem lazım. Kazansak da kaybetsek de pilavın çoğunu ben yaptım. Safanur yardım etti ama Safanur joker gibiydi. Herkese yardım etti. Hani bilgileri olsun bütün arkadaşların.
Mavide
Mert ve Emre.
Emre ve Mert. Durum on üçe bir. Bakalım nasıl gidecek. İlk oy. Kırmızı. bir sıfır kırmızı öne geçiyor ve on üçe iki. İkinci oy. Mavi on dörde iki
Yok ya.
ve bir bir.
Lezzet değil yani, sanmıyorum.
Ne olur alalım şu yemeği.
Bizde bizde, gerisi bizde altı bir bu da.
Mavi ilk galibiyetine koşuyor arkadaşlar.
Bu da altı bir arkadaşlar.
on beşe iki ve iki bir öne geçiyor.
Geçmiş olsun.
Kırmızı iki iki ve on beşe üç. Mavi üç iki ve on altıya üç. Mavi bir oy daha alırsa e, duvaklı pilavında galibi olacak. Durum şu anda üç iki mavi lehine ve on altı üç genelde mavi lehine.
Ve dört iki. on yediye üç. Mavi önde. Ee, hem bu güzel duvaklı pilavın kazananı oluyor. dört iki ile son oyda açılacak birazdan. Hem de eğer mavi bir oy daha alırsa e, haftanın son oyununun, Mardin'de yaptığımız dış oyunun galibi olacak. Artık mavinin kazanmaması için mucizeler gerekli.
Şefim, Şefim ben bunu daha önce hiç görmedim. Yani eğer yakalırsa yani iki yemekten açıklamadan kazanmak ilk defa olabilir mi?
Benim, ben de çok uzun zamandır böyle bir şey görmedim.
Bu hafta ilklerin haftası ya.
İlklerin haftası şef.
Ben her zaman ilklerin içindeyim.
beş sıfır yenildik.
Evet, durum şu anda on yediye üç ve son oy geliyor.
Ey Allah'ım ne olur.
Mavi mavi beş iki dedim.
Yes be!
Mavi!
Elinize sağlık. Tebrikler ederim.
on sekize üç.
Şaşırdım denemez.
Bu da Mavi'yi haftanın son oyununu kazandığı için, hele de Danilo Şef'in dediği gibi daha iki yemek varken kazandığı için tebrik etmek gerekiyor.
belliydi abi.
Tebrikler mavi takım.
Bunu yaşayacak mıydım ben?
Evet Tahsin.
Bir şey söylemek istiyorum. Dün çok zorlanarak verdiğim bir karar vardı Burcu ve Azize arasında. Yani gün sonunda düşünmem gereken şey gerçekten takımdı. E, o yüzden çok üzülüyorum ama doğru bir karar verdiğimi düşünüyorum. Çünkü Azize abla deli gibi koşturdu ve potada olsa öyle koşmayacaktı bence.
Yok ya.
O yüzden Burcu'nun profesyonelliğine, Azize ablanın da motivasyonuna teşekkür ederim.
Rica ederim.
Teşekkür ederim ama gerçekten sadece çok sevdiğim bir yörenin ve bizim benim Adana'daki yemeklerimize çok fazla benzediği için ben belki o kadar koşturmuş olabilirim. Onunla alakası yoktu.
Ee, ama şey şefim, ben başında da görünce listeyi düşünmüştüm. Doğru kişilere doğru yemekler verilirse gerçekten bugün alırız diyordum. Hani şöyle baktığımda, arkamı döndüğümde.
Pilavı kim yaptı? Helal olsun. Vallahi. Tabii.
Şaşırdı.
İnanmıyor şef. İnandıramıyoruz adamı.
Şaşırdı.
Kötü diyeceksiniz.
Ben bir şey var. Yani sizin kıyma daha fazla kavrulduğu için daha tercih edildi. Sizin de zaten sizin kıyma biraz daha az kavruldu yani.
İlk oyun yedi sıfır, ikinci oyun altı bir, üçüncü oyun beş iki. Mavi takım bir efsane yazıyor şimdilik.
Şimdi yedi sıfır.
Ben belki skor olarak her şey belli ama...
Ama yemeklerde merak ediyoruz.
şimdiye Gördüğümüz en büyük farklardan biri olabilir.
Şefim.
Durum
Allah razı olsun.
on sekize üç.
Niye böyle olduk ya?
Hızlı hızlı kilit tavayı da açalım.
Kilis tava ilk oy. Sergen bir sıfır öndesin.
Bravo Sergen.
Allah razı olsun.
Kilis tava bir sıfır kırmızı. bir bir yaptım abi.
Nazarlık o, nazarlık.
iki bir mavi.
Allah razı olsun.
iki iki kırmızı.
Allah Allah. Bak sen şimdi.
Şov yapmışsın.
üç iki mavi. üç iki mavi. Mavi bir tane daha alırsa kilis tavayı da kazanacak. dört iki mavi. Ve son oy geliyor.
Çok güzel. Tebrikler.
Ve dört üç mavi.
Vay. Vay be.
Ama bak o kadar kötü değildi.
Ama enteresan bir trend var. İlk oyun yedi sıfır, ikincisi altı bir, üçüncüsü beş iki, dördüncüsü dört üç.
Geliyoruz.
Yani bir on on oyun falan daha olsa siz öne geçecekmişsiniz.
Allah razı olsun.
Yaklaşıyorsunuz.
Tatlı kim yaptı kırmızı takımı?
Bu trende göre sizin bunu dört üç almanız lazım.
Evet.
Hasan ve Azize.
Bizde de Azize ablayla ben.
Bu da mı yaptı?
Evet.
Evet, yirmi ikiye altı zaten mavi takım kazandı ama tatlıya bakalım.
Yes.
bir sıfır mavi, yirmi üçe altı.
Bekliyorum.
iki sıfır mavi, yirmi dörde altı.
Şapka çıkaralım lütfen.
üç sıfır mavi, yirmi beşe altı. Mavinin bir oya daha ihtiyacı var. Bu tatlıyı da kazanmak için.
Ya.
Ve yirmi altıya altı, dört sıfır.
Ne büyüsü yaptılar arkadaş.
yirmi altıya yedi.
Bir tane olsun, bir tane olsun abi, bir tane olsun.
dört bir. yirmi yediye yedi. beş bir ve son oy.
Tarihi bir fark.
Yaraya tuz. yirmi sekiz oya yedi oy. Benim bu oyunlarda gördüğüm en büyük farklardan biri herhalde.
Evet.
Ve yaptığımız beş yemeğin beşini de evet.
yedi adet mi oy aldı? Hepimize birer pul verirsiniz
yedi adet.
Evet, hepimize birer tane.
artık şefim.
Hah.
Teşekkür ederim. Bunu
Teşekkür ederiz.
Hediye olarak.
Emre halay çekiyor abi burada.
Vallahi ben de çekeceğim. Lanetim kırıldı.
Kötü bir kaptandın, çat.
Ama kaybettik bir kaptandın, çat. <laughs> Unuttum, geri bağlayayım seni.
Yani beraber oldu. Dönerde verdik, bu yarışmada aldık. Doğru mudur?
Evet, döneri beş sıfır kaybettiniz. Ee, bu yarışmayı da beş sıfır kazandınız. O zaman mavi takımı alkışlayalım.
Tebrikler.
Ama tabii ki kırmızı takım da haftayı iki bir önde kapıyor.
Evet. Bravo.
Yani.
Bravo. Bravo. Ben de kaptanlıkta.
Tahsin sen takımın yarısını potaya gönderdin.
Kaptanlıkta-
Bu kadar neden seviniyorsun?
Bizden kimse gitmeyecek bu hafta. Bak görürsün.
Ne? Görürsün bakalım.